İngilizlerin devletinin köpekleri hiç hırlamasınlar. Buradaki yalakalı casusları, yılanları, çıyanları da hiç heveslenmesinler. Asla müsaade etmeyiz. Yani binlerce kere keşke yapmasaydık dedirttiririz. Sakın ha. Ama çok sıkı sahip çıkacaksın. Çok sıkı. Ve asla asla başkanlığı elinden almaya kalkma mantığı da aynı felakete götürür. Sakın ha, sakın ha. En az 2022'lere kadar titizlikle başta tutacağız. Ondan sonra çok yetenekli delikanlı Tayyip Hoca. Ondan sonra da yine götürür. Çünkü alınması için hiçbir sebep yok. Dürüstse dürüst, çalışkansa çalışkan, samimiyse samimi, dindarsa dindar. Neden alalım? Çocukluğundan beri Tayyip Hoca çilenin içinde büyüdü. Gözümüzün önünde büyüdü. Kendi evladımız, gayet iyi tanıdığımız bir insan. Milletçe destekliyoruz. Kılına dokundurtmayın. Lafın uzamasına gerek yok. İngilizlerin devletinin uyuz sırtlanları boşa ağızlarından salya akıtarak hazırlık yapmasınlar. Mümkünü yok. Mümkünü yok. Ha, denemeye bir daha kalkarlarsa bu sefer daha da beter karşılık alır, onu söyleyeyim.